Arkadaşlar merhaba, Kamuran Arslan ben. Yine inşallah güzel bir video ile karşınızda olacağım. Bugün Erdoğan Hocam ve yüz on iki Yalçın Bey ile birlikte mantar avına geldik. Az önce bir çamlığa girdik ufaktan. <coughs> Ben çıktım, tam ters tarafa geçtim. Şimdi onlara gelirler muhtemelen. Ve geçtiğim gibi de çok güzel e, mantarlar buldum. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın. Bu şahane güzellikleri şimdi burada buldum. Yani şu güzelliğe bakar mısınız? Pırnal melkilerine bakar mısınız? Evet. Mantarların yanındayım. Nerede olacağım? Ya benden kaçar mı ya? Gel bakalım, pırnal mı? Benziyor pırnala. Evet arkadaşlar.
Oo.
Evet Erdoğan hocam.
Çekti mi videoyu?
Çekiyorum, gel. Evet Yalçın Bey de geldi bakın. Meşhur yüz on iki.
Gel hocam.
Bak bir tane de şeyin dibinde var.
He, gördüm. Çekeyim mi?
Evet şöyle bir güzellikleri biraz da şöyle yakından bir fotoğraflayalım.
Evet.
Pırnaldan başkası bizi zaten yaramaz hocam.
Maşallah ne güzel. Bak bak bak.
Evet arkadaşlar, Erdoğan hocam da geldi. Oh. Bugünkü ekip sağlam. Öğretmenimiz var, sağlıkçımız var.
Sağlıkçımız var.
Ben de dönerci.
Dönercimiz.
<laughs> Evet başlayalım. Alalım mantarları. Ee, devam edelim.
Oo, şuna baksana ne kadar güzel. Tertemiz.
Ah, dur bakalım şöyle bir çiçek gibi şöyle elimde bir çekeyim. Ah, buyurun Yalçın Bey. Sağlık haftanızı kutlarım bu mantarlarla.
Sağlık hakkı.
<laughs> Çok iyi ya. Hocam bu iş olur. Daha yeni çıkmışlar ve çok hızlı büyümüşler. O yüzden hadi bakalım.
Al Kamran.
İnşallah. Hadi. Evet arkadaşlar. Bakın yine şurada pırnal merklerimiz denk geldi. Neredeydi o ya şimdi? Esas güzellik burada. Uh, nasıl kokuyor, mantara kokuyor zaten ortalık ya. Bakın. Balkadın, pırnal melkisi. Şöyle küçük modda. Bakın şu orta kısımda küçük bir bombe var. Sap kısmını keserken zorlar sizi. Lifli yapıdadır çok. Buradan ee, bu gibi özelliklerden tanımlayabilirsiniz. Kokusu zaten ona kendine özel. Şahane bir kokusu var. Bakın buradan iki adet bulduk. Ondan sonra daha aşağı indik. Bakın daha burada da var. Bunlar biraz daha gölgede kaldığı için biraz daha iyiler.
Buldum buldum. Bakın şurada, gel gel. Şurada. Şurada. Evet. Üç tanemizi de aldık. Daha da var arkadaşlar. Şu tarafa doğru var.
Şurada bak, oh bak Kamuran.
Buyurun Yalçın Bey.
Bak bak.
O bir tane bakın. Altında kalmış. Ama kuruyorlar.
Ne zamanda gelmiş.
Kuruyorlar. Tam zamanında gelmişiz vallahi. Ee, ondan sonra nasıl diyelim? Heh, şurada. Bakın. Pırnal melkimiz de burada var. Bakın bir tane de burada var. Biliyorsunuz birçok yöresel ismi var. Pırnal melkisi, ebişke, balkadın, malgadın, sıraca, tohumluca, kurt kulağı, deve tabanı, etlik, börek mantarı gibi birçok isimleri mevcut mantarımızın. O mantar bu mantar işte arkadaşlar. Yani bu mantarı tüketirseniz muhtemelen ilk üçe çok rahat girer. Ee, çünkü çok farklı ve e, aromatik bir tadı var. Bakalım inşallah daha da bulup sizlerle paylaşırız. Daha iyi anlatırız. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Büyük bir dereyi açtıktan sonra oh, zor oldu biraz ama bakın karşımıza çıkan güzelliklere. Oh. Daha bir. Oh be, kokusunu seveyim be. Kokusunu seveyim, kokusunu. Bakın burada var. Hop. Evet arkadaşlar. Mantarlarımız burada. Bakın açtık altında. Oh, şöyle onlara ulaştık. Haydi bakalım. Bir de şu ikili güzelliği göstereyim sizlere. Bak. Bakın altlarına beyaz beyaz sporlarını da salmışlar. Yani seneye tekrar bizi burada bulabilirsin diyorlar inşallah. Oh, şöyle mantarımızı elimize alalım. Görüyorsunuz. Hatta ortasındaki şişlik bile daha kaybolmamış tam şu orta kısmında. Oh be, vallahi özlemişim be. Şu dereden sonra iyi geldi bunlar arkadaşlar. Bunları da sepetimize alıp yolumuza devam edelim. Şöyle bir de selfie yapalım. Mantarımızı başta tanıtmıştık. Şu an Çamlık'tayız arkadaşlar. Çamlık, e, Davulga, Pırnal karışık bir yerdeyiz. Yani mantarımızın e, olabileceği muhtemel noktalardan. Şimdi onları da yanımıza alıp buradan devam edelim. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bulduğumuz pırnal melkilerinden sonra aynı bölgede, aynı yerlerde bu sefer çam melkileri bulmaya başladık. Bakın şu güzelliğe. Maşallah ne kadar güzeller ya. Oh, bir tane de bakın burada var. Çok güzel. Bir tane de burada var. Ah, tablo gibi maşallah. Evet arkadaşlar. Şöyle güzellikleri bir de kadraja aldık. Fotoğrafını çektik. Hemen biraz da sağına soluna bakalım. Çünkü biliyorsunuz kanlıca öbek öbek. O trikolama batçi olması lazım. Biliyorsunuz mantar ee, zehirli değil ama acı tadından dolayı tüketilmez. Şöyle bakalım. Daha bir şeyler var mı diyecektim ama şurada bir şey gözüküyor. Evet. Bir güzel kanlıcamız daha. Onu da hemen şöyle diğerlerinin yanına doğru uzatalım. Daha buralara doğru gitmiş galiba. Oh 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 oh. Gitmek ne kelime. Resmen yürümüş. O oraya yürümüş. Biz de şu an kanlıcalara yürüyoruz arkadaşlar. Emekli, emekliye bakın. Şurada var bir tane. Şurada var bir tane. Bunun altında da çıkmış. Oh. Evet, şu an ee, görünenler bunlar. Onları toparlayalım. Bakalım ondan sonra daha mantar bulabilecek miyiz? Mantar bulabilecek miyiz dedim ya. Daha cümlemi tamamlamadan bakın şurada. Şurada. Bakın şunların altı dolu. Yani hah, bu iş bu iş oldu. Bu iş oldu. Sepetler doldu arkadaşlar. Hemen şuradan başlayayım da çok vakit kaybetmeden. Çünkü Pırnal Melkisi için geldik. O yüzden ona daha ağırlık vereceğiz. Bulduk biraz, arabaya boşalttık. Şimdi bu ikinci turumuz. Bakın burada yine güzelliklerimizin yanına geldik. Toplayıp devam edelim. Bu güzellikleri buradan yürürken gördük. Baştan sığır mantarı zannettim, inek mantarı, ama sonra bir de baktım. Tam bir kanlıca. Kanlı canlı kanlıca. Bakın şurada var. Şurada var. Ve şurada var arkadaşlar. Hoppa. Evet. Kanlı kanlı kanlıca.
Uh, uh, burada var galiba. Evet, bir tane de burada varmış. Ha, bu arka tarafta da gözüküyor bir tane. Şu an o sahtesi ne olur? Oh, oh, oh. Bu sahte de bu, bu değil. Bu tamamen gerçek. Kocaman bir kanlıca. Evet. Şimdilik bunları topladık. Kanlıcayı biliyorsunuz arkadaşlar az çok. Kesiyorsunuz şuradan. Elimle kırdım ben. Bakın şuradan hafif bir turuncu süt akar. Bakın boyar elinizi bu şekilde. Bakın tam orta kısımdaki turunculuk bunun sütüdür. Bu sütten dolayı zaten e, bu sütten ve zedelendiğinde e, bir yeşerme yaşar kanlıca. Bunun da hiçbir e, sakıncası yoktur arkadaşlar. Tüketebilirsiniz. Şöyle bulduğumuz anda bir gösterelim. Bakın pırnal bitkisi de bu. Şuradaki de toplayıp ilerleyelim arkadaşlar. Çok geç kalmadan. Yine güzel bir kanlıca ocağa denk geldik arkadaşlar. Bakın şuradan hemen şuraya dizelim de bir daha. Şimdi çekiyoruz. Ondan sonra bir daha toplamaya çalışıyoruz. Biraz zor oluyor. O yüzden bu güzellikleri şöyle hemen size gösterelim ve alalım. Hop. Zaten bakın yavaş yavaş kendileri de e, kökle, yani misel ağıyla bağıntılarını bitirmeye başlamışlar. Tam zamanında yani toplu şey denk gelmişiz. Bakın devam ediyoruz. En son sayarız. En son sayalım, bereket kaçmasın. Şöyle buyurun bakın. Şurada altında var zaten belli. Maşallah. Evet bakın şurada şu an bir öbek mantar. Kanlıcalarımızı topladık. Hop, daha devam edelim. Bu zaten kopmuş. Bu zaten solmuş. Bunlar zaten çokmuş burada. Çokmuş. Ey maşallah. Şuraya bakın. Evet aldık. Şöyle bir, iki, üç tane de burada var. Oh. Bakın iki tane de burada. Tabi bu arada gözümüze de bir, şimdi topluyoruz ama diye, gözümüzle bir taraftan sağa sola bakıyoruz. Acaba başka var mıdır diye ve var. Başka olmaz mı? Hep var. Bakın burada.
Devam ediyor. Bunu bırakalım. Bu biraz deforme olmuş. Onu oraya bırakalım. Şimdi birazcık daha yukarı doğru gidelim. Muhtemelen bu yukarıdan gelmiştir. Ama bir dakika ya, bu ne? Bir dakika, bu sürpriz mi yoksa? Bize sürpriz mi yaptınız siz? Arkadaşlar. <laughs> Vallahi Pırnal melkisi. Oo süper ya. Oh oh oh, ta kendisi, ta kendisi. Ulan aradık aradık. Doğru düzgün bulamadık, şimdi karşımıza çıkıyor ya. <laughs> Ya şahane ya valla. Bak bu sürprizi beğendim işte. Oh ta kendisi ya, şu kokuya, şu güzelliğe bak. Bunlar neymiş burada? Evet arkadaşlar. Nasip böyle bir şey herhalde ya. Bakın şurada bir küçük var. Hmm. İki adet de pırnal melkisi bulduk burada. Belki daha da var, şimdi bilmiyoruz. İki adet diyorum da. Vay be. Hiç ummadığımız yerde, ummadığımız anda. Ah. Pırnal melkilerini de oraya bıraktım. Şahane ya vallahi sürpriz. Severim böyle sürprizleri. Uh uh uh. O arada neler var öyle ya. Anam. Anam anam anam. Şuradan bir yardıralım bakalım. Yukarı doğru. Evet. Burayı bir açtırdık. Evet arkadaşlar. Bir güzellik burada. Ey maşallah. Heybetli heybetli bu da. Kanlı canlı bu da. Kanlı canlı kanlıca. Bunları da aldık. Dur bakalım ya, şu Pırnal melkisi bulduğumuz tarafa doğru gidelim bakalım. Belki devam vardır. Oh. Devam vardır dedik ama maalesef. Şunun için gözükmeyecektim ama burada yok, o daha önce gitmiş herhalde. Ah ya vallahi şöyle güzel bir Pırnal melkisi ocağı denk getirseydik bu iş tamamdı. Ama sorun değil. İki tane oldu. Bizim oldu. Kaç tane bulmuştuk? sekiz, on beş, yirmi tane falan da, da arabada var. Evet, şimdilik sanırım başka yok. Bulduklarımızı toparlayalım. Evet, başka yok. En azından görünürde yok.
Tamam. Tekrar aynı yere geldik. Bakın bunları, bunları bulduk bir öbekte. Bir öbekte bunları bulduk. İki adet pırnal melkisi. Şurada bir sepet yakında mantar var. Şey, yarım sepet diyelim. Şimdi bir sepet olacak ben doldurunca bunları. Hadi bakalım. Hasat zamanı. Şey, sepet zamanı. <laughs> Pardon. Dönüş yoluna geçtik arkadaşlar. Dönüş yolunda bulduğum şu güzel şahane öbeği size paylaşmadan geçmeyeyim dedim. Bakın. Güzel, şahane mantarlar barındırıyor içinde. Ah, buna kuni gibi olmuş. Bakın daha burada da var. Bunun altında var kocaman bir tane de. Daha burada var. Çok güzel. Şu çamların altına da hafiften bakarız. Sonra bugünlük mantarımızı noktalarız eğer e, büyük bir güzel ve sürprize karşılaşmazsak. Burada mı var ya? Oo, burada varmış. Orada burada varmış. Oh maşallah. Çok iyisiniz ya. Vallahi süper. Bakın daha buralarda varmış. Oh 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 oh. Çok iyi. Hah. Çok güzel oldu bu iş. Hemen şöyle bir selfie alalım. Ve sepete toplayalım. Bakın. Güzel bir gün olmaya devam ediyor.